Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Euroleague normal sezon mücadelelerinde Baskonia ile Barcelona karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Baskonia, deplasman ekibi Barcelona'yı ağırlıyor. İspanya'nın iki kaliteli ekibi birbirlerini çok iyi tanıyorlar ve birbirleriyle oynadıkları maçlar iyice zorlaşıyor. Ev sahibi Baskonia yüksek tempolu maçlar çıkarıyor bu sezonda fakat güven vermiyor. Deplasman ekibi Barcelona ise kadroda biraz yenilenmeye gitti ve çok tempolu oynayabiliyor. Ben genel itibariyle yüksek tempolu bir maç bekliyorum. Bol skor izlememiz olası görünüyor. Tahmin yüz elli sekiz nokta beş üst oran bir nokta kırk dört.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.